Dağlık ve engebeli alanlar beşeri faaliyetleri zorlaştırdığı için seyrek nüfuslanmıştır. Ayrıca yükseltinin artmasına bağlı olarak sıcaklıklar azaldığından bu tür yerler az nüfuslanmıştır. Yukarıdaki haritada verilen numaralanmış alanların hangisinde açıklamada ifade edilen duruma bağlı olarak nüfusun daha az olduğu söylenebilir? Bir numarayla gösterilen alan, alanımız Himalayalar. Himalayalar ki dünyanın en yüksek yerini oluşturuyor ve yukarıda belirtilen dağlık ve engebeli sahalar ve bunun dışında yükseltinin artmasına bağlı olarak sıcaklığın azaldığı ve seyrek nüfuslanmış bir yer olarak dikkate alınabilir. Tabii ki güney kısımlarında daha yoğun bir nüfuslanma var ama kuzeyine doğru Himalaya kısmında nüfuslanma azalmış. Yukarıdaki duruma uyduğu için doğru cevabımız burada bir numara, yani A şıkkı olarak değerlendirilebilir. Bunun yanında iki numara Grönland, dağlık bir alandan bahsedemiyoruz. Soğuk olduğu için e, bu alanda nüfuslanma daha az olacaktır. Onun yanında üç numara, yine dört numara gibi alanları da değerlendirirsek üç numarada çöl alanlarını sıcaktan, kuraklıktan dolayı az nüfuslanmayı dikkate alabiliriz. dört numara ekvator üzerinde bir yer. Aşırı sıcak ve nemden dolayı böyle bir durum söz konusu olabilir. beş numara ise yine çöl, Victoria gibi çöllerin bulunduğu bir alan. Sıcaklık ve kuraklıktan dolayı nüfuslanma az olabilir. Dediğimiz gibi bir numara Himalayalar oldu ve yukarıdaki duruma uyduğu için doğru cevap olarak bunu almış olduk.
Bazı akarsuların çevresi tarih boyunca yerleşmeye müsait olduğundan genel olarak sık nüfuslanmış alanlardır. Aşağıdakilerin hangisinde bu akarsuların bazıları bir arada verilmiştir diyor. Ee, şöyle hemen baktığımda Ganj Nehri Hint uygarlıklarının ilk yerleşmelerin olduğu yer, sık nüfuslanmış bir yer. Ee, Fırat Nehri ve çevresi Mezopotamya, e, Orta Doğu bölgesi sık nüfuslanmış yer. Nil Havzası sık nüfuslanmış yer. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı e, tarihin ilk yerleşmeleri olduğu için bu yerleşmeler tabii ki Adana olacaktır. Diğerleriyle zaten bir ilgimiz, e, alakamız yok. Yaz turizmi potansiyeli fazla olan bölgelerde turizm sezonunda diğer dönemlere göre belirgin bir nüfus artışı olur. Akdeniz kıyısında yer alan ülkelerde bu durum bariz şekilde gözlenmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu ülkeler arasında sayılamaz demiş. Şimdi İspanya Akdeniz kıyısında yaz turizmini yapan önemli turizm ülkelerinden bir tanesi. Yunanistan yine aynı şekilde yaz turizmi yapıyor ve e, Akdeniz kıyılarında. Fakat İsviçre Akdeniz kıyısında değil arkadaşlar. Yaz turizmde değil, tam tersi kış turizmi yapıyor Alplerde. Dolayısıyla bu ifade Bursa yanlıştır. Ee, yukarıdaki Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler arasında yaz turizmi yapan bir ülke değildir. Doğru cevabımız Bursa ama Türkiye ve Fransa'nın Akdeniz kıyısına bakan kıyılarında da yine aynı şekilde bu Akdeniz iklimi e, ve buna bağlı olarak da turizm e, yapılmaktadır. E, cevabımız Bursa oluyor.
Dünya nüfusunun yaklaşık yüzde on üçünü oluşturan Kuzey ve Güney Amerika kıtalarında nüfusun önemli bir bölümü özellikle Kuzey Amerika kıtasının doğu kıyılarında toplanmıştır demiş. Bu durumun temel sebebi nedir diye sormuş. Hemen şöyle bir dünya haritası açtığımızda bakın bahsettiği yer, hatta biraz daha büyütebilirim. Şöyle yapabilirim. Ee, dikkat edin. Kuzey ve Güney Amerika kıtası, bu iki kıtada e, Kuzey Amerika kıtasının kuzey ve güney e, bölgeleri içerisinde özellikle Kuzey Amerika şuranın doğu kıyılarında şöyle toplanmıştır. Bu bölgede niye toplanmıştır? Çünkü bu bölgede New York var. Bu bölgede Washington var. Yani bu bölge sanayinin ve ticaretin çok olduğu bir bölge. Dolayısıyla e, cevabımı ben direkt Bursa'da buldum. Tabii iklimin yerleşmeye elverişli olması falan bunlar da nedendir ama e, temel nedeni sorduğu için burada özellikle buranın kalabalık olmasında sanayinin, ticaretin, bankacılığın, finansın çok gelişmiş olmasını söyleyebiliriz. Cevabımız Bursa olur. Yeryüzünde nüfusun en az ve en fazla olduğu kıtalar aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir diyor. Dikkat edin, nüfusun en az olduğu ve en fazla olduğu kıtalar. Özellikle en az olduğu kıtamız bizim Okyanusya, Avustralya'dır. En fazla olan kıtamız da Asya kıtasıdır. Asya kıtası niye fazla nüfusu? Çünkü Asya kıtasında dünyanın en kalabalık ülkesi Çin bulunuyor. Arkasından dünyanın en kalabalık ikinci ülkesi Hindistan bulunuyor. E zaten dünya nüfusu yaklaşık sekiz milyar e, bir nüfusa sahip. Çin'le Hindistan'ı topladığınız zaman e, yaklaşık e, üç milyar bir nüfusa sahip oluyor. Yani neredeyse üçte biri bu bölgede yaşıyor. En kalabalık Asya kıtasıdır. En az kalabalık da Okyanusya, Avustralya kıtasıdır. Cevabımız Ceyhan'dır. Herhangi bir alanda yaşayan nüfus ile o alanın yüzölçümü arasındaki oran aritmetik nüfus yoğunluğunu verir. Bu yoğunluk kişi bölü kilometre kare olarak ifade edilir. Buna göre bir ülkenin aritmetik nüfus yoğunluğu sürekli azalıyor ise şayet bu ülkenin toplam sayısı azalıyor demektir. Toplam nüfusu nüfus azalıyor demektir. Tabi burada e, ülkenin alanının da artmış olabileceğini de göz önünde bulundurmak lazım ama onunla ilgili bize bilgi vermemiş. Yani ülkenin sınırlarının e, değiştiğiyle ilgili bilgi vermemiş. Dolayısıyla ben bu ülkenin sınırlarını sabit olarak kabul ediyorum. Değişmiyor olarak kabul ediyorum. Dolayısıyla bir yerde e, sınırı değiştirmediğiniz sürece aritmetik nüfus yoğunluğu sürekli azalıyorsa burada yaşayan insan sayısı azalıyor demektir. Toplam nüfus azalıyor demektir. E, hangisine ulaşabiliriz demiş zaten. Toplam nüfus giderek azalmaktadır. Bu azalma ne şekilde gerçekleşebilir? Bu azalma ölümle gerçekleşebilir. Ölüm oranları doğum oranlarına göre fazlaysa toplam sayıda azalma gerçekleşebilir.
E, bu azalma göç yoluyla da gerçekleşebilir ama üçe geldiğim zaman üçte göçle ilgili bir kavram görsem de burada ifade şunu söylüyor bize. Ülke dışarıdan sürekli göç almaktadır diyor. Göç olan bir yerde toplam nüfus azalmaz. Tam tersi artar. O yüzden aritmetik nüfus yoğunluğu da buna bağlı olarak artacaktır, azalmayacaktır. Dolayısıyla ülke dışarıdan sürekli göç almaktadır ifadesi e, ne ulaşamam. Sürekli göç e, vermektedir deseydi ulaşabilirdim. Ama almaktadır dediği için bunu hiç almıyorum. Cevabım bir ve iki oluyor. Yani Denizli olmuş oluyor. Belirli bir süreçte düşük olan doğum oranlarının sonradan artış gösterdiği ülkelerin nüfus piramidi aşağıdakilerden hangisidir? Bu piramit arkadaşlar e, çan şeklindeki piramitlerdir. Neden çan şeklindeki piramitlerdir? Çünkü çan şeklindeki piramitleri tanımlarken şöyle tanımlıyoruz. Bir yerde arı kovanına sahip e, bir piramit görülüyorsa bu yerde nüfus artış hızı düşüktür, çok yüksek değildir. Fakat bu tabi gelişmiş, arı kovanı gelişmiş bir ülkenin nüfus piramididir. Fakat ülke kasıtlı olarak nüfus politikasında bir değişikliğe, arttırmaya yönelik bir değişikliğe giderse o zaman burada tabandan bizim nüfus artış hızımız artar, doğumlarımız artar. Dolayısıyla arı kovanı çan şekline dönüşecektir. Yani şu bölge nüfus artış hızının e, sonradan artış gösterdiği ülkelerde e, görülen bir durumdur. Bu da çan şeklindeki piramitte karşılaşacağımız durumdur. Arı kovanında nüfus artış hızı zaten düşüktür, yüksek değildir. Sonrasında bu oluyor. E, asimetrik şekilli nüfus piramidinde e, tamamen zaten nüfus artış hızı e, çok düşüktür. Bir anda düşmüştür. Şurada şöyle gösterelim. Çan şeklindekini gösterdik. Şu şekilde şöyle çan şeklinde nüfus piramitlerimiz vardı. Düzgün üçgende nüfus artış hızı e, önceki süreçte düşük değil, hep yüksek olarak devam etmiş. Yüksek olarak bir önceki döneme göre daha da artarak devam etmiş düzgün üçgende. Kenarları üç, içe çökük üçgende de yine aynı şekilde sürekli nüfus artışı artmış. E, doğum oranı artmış. Burada e, önceki süreçte düşük, sonraki süreçte yükselen piramidi biz çanla görebiliriz. Yani Ceyhan'la görebiliriz. Doğum ve ölüm oranlarının fazla olduğu az gelişmiş ülkelere ait olan nüfus piramidi aşağıdakilerden hangisidir? Doğum oranı da fazla olacak, ölüm oranı da fazla olacak. Şimdi şuraya baktığımda doğum oranı şurada kişi sayısı olarak vermiş zaten burada. Çok yüksek gerçekten. Şurada e, binli rakamları görüyoruz. E, bunun karşılığında yaş nüfus oranlarının, yani şu altmış beş yaş üstünün çok ama çok az olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu cevap, bu sorunun cevabı Adana olacak. Belki e, şeyi düşünebilirsiniz. E, Edirne e, olabilir mi hocam diye düşünenler olabilir. Orada dikkat edin, bak yaşlı nüfus oranı E, şuradaki yaş nüfus oranına göre çok daha fazla ve çok öyle doğum arasında çok büyük bir, iki dönem arasında çok büyük bir fark yok nüfus artış hızında. Tamam, fazlalık var ama çok öyle büyük bir fark yok. Diğerleri zaten ee, az gelişmiş bir ülkeye ait değil. Gelişmiş ülkelere ait piramitler bunlar. Burada tabanın geniş olmasından yola çıkarak şu ikisi düşünülebilir. Burada da yaşlı nüfus oranını karşılaştırdığımız zaman bunda daha fazla olmasından dolayı bunun daha gelişmemiş olduğunu söyleyebiliriz. E, cevabımız Adana olur yani. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkte gösterilmiştir. Bu alanların hangisi tatlı su kaynaklarının varlığı ve verimli toprakların bulunması nedeniyle sık nüfuslanmıştır diyor. Şöyle bir baktığım zaman tatlı su kaynaklarının çok olması ve verimli tarım topraklarının bulunması nedeniyle sık nüfuslanan bölgemiz biz dört numaradaki Nil deltasıdır arkadaşlar. Bakın dört numarayı görünce hemen sanki burada çöle yakınmış hocam, orada çöl işte tatlı su kaynakları az falan gibi düşünebilirsiniz ama burası Büyük Sahra Çölü'nden bağımsız bir bölge. Tamam, burası çöl, oraya kabulüz. Fakat şuradan Nil Nehri geliyor ve Nil Nehri'nin tam denize döküldüğü yerde bir tatlı su havzasıdır sonuç olarak. Ve bu Nil havzası, Nil Nehri'nin tam denize döküldüğü Nil Deltası Mısır medeniyetinin başladığı noktadır. En eski medeniyetlerden bir tanesi. Dolayısıyla nüfusu buranın ta eskiden beri sık diyebiliriz Mısır ve çevresi. Cevabımız Denizli'de bulduk. Diğerlerinde zaten öyle bir e, şurada üçte birde tarımsal verimden bahsedemezsiniz zaten. beş numarada tatlı su kaynakları bol değil. iki numarada e, çok dağlık, çok engebeli, yani verimli tarım topraklarının bulunması bir şey ifade etmez. E, e, Ant Dağları'nın tepesi burası. Dolayısıyla burada en makul cevap dört numara olacaktır. Yani Denizli olacak. Aşağıda iki farklı ülkeye ait nüfus piramidi verilmiştir. Buna göre bu yorumlardan hangisi doğrudur demiş. Bakıyorum L ülkesinin nüfusu daha fazladır demiş. Şimdi L ülkesinin nüfusu sayı olarak verilmiş. K ülkesinin nüfusu da sayı olarak verilmiş. L ne kadar bunların sayısı? <clears throat> Şöyle bir baktığımda mesela sıfır dört yaş arasında erkeklerin, erkek çocuklarının nüfusu sayı olarak burada üç yüz bin kişi. Burada kaç kişi? altı milyon kişi. Dolayısıyla burada milyonlardan bahsediyoruz. Burada binlerden bahsediyoruz. Demek ki K ülkesinin nüfusu fazla, L ülkesinin nüfusu daha az. Bu ifade yanlış bir ifadedir o zaman. K ülkesinde aritmetik nüfus yoğunluğu daha azdır demiş. K ülkesi ve L ülkesinin aritmetik nüfus yoğunluğunu bilebilmem için, bulabilmem için toplam yüz ölçümlerini bilmem lazım ki burada toplam yüz ölçümleri verilmemiş. Dolayısıyla yoğunlukla ilgili bir şey söyleyemem. K ülkesinde çocuk bağımlı nüfus oranı daha azdır demiş. K ülkesine geldiğimde e, çocuk bağımlı nüfus oranı dediği sıfır ile on dört yaş arasıdır. Buradaki e, oranın K ülkesindeki, özür dilerim, L ülkesindeki orana göre daha fazla olduğunu görüyorum. Yani e, K ülkesinde Çocuk bağımlı nüfus oranı az değil, daha fazladır L ülkesiyle karşılaştırdığım zaman. Bu ifade de yanlış olduğu zaman. L ülkesinde çalışanların yaş ortalaması daha düşüktür demiş. L ülkesinde çalışanların yaş ortalaması daha düşük değil, daha yüksektir. Nereden anladım? Çünkü dikkat edin, e, buranın nüfusu daha genç. E, çünkü çocuk nüfus oranına baktığımız zaman, genç nüfus oranına baktığımız zaman e, toplam nüfus içerisindeki payı daha fazla. Yani buranın genç nüfusunun daha fazla olduğunu, buranın da yaşlı nüfusunun daha fazla olduğunu söylerim. Dolayısıyla L ülkesinde yaş ortalaması yüksek olduğu için aynı zamanda çalışanların yaş ortalaması daha büyük olmak durumunda, daha yüksek olmak durumunda ama daha düşüktür diyor. O zaman bu ifade de yanlış oldu. O zaman geriye bir tane seçeneğimiz kaldı doğru olabilecek, o da E. L ülkesi K ülkesine göre daha gelişmiş bir ülkedir. Bu iki e, piramit incelendiğinde bu sonuca varabilirim. Doğum oranı çünkü L ülkesinde dikkat edin, özür dilerim K ülkesi şu. E, K ülkesinde doğum oranları e, yüksek. L ülkesine geldiğim zaman doğum oranlarının düştüğünü, azaldığını görüyorum. Dolayısıyla doğum oranının düşük olduğu bir ülke daha gelişmiş bir ülke olacaktır. Gelişmiş. Yaşlı nüfusa baktığımda da burada yaşlı nüfusun, yani altmış beş yaş üzerindeki nüfusun buradaki altmış beş yaş üzerindeki nüfusa oranladığımda da çok daha fazla olduğunu, hatta yaş ortalamasında burada yüzleri görebilirken burada doksanları maksimum görebiliyorum. Yaşlı nüfusun fazla olduğunu gösterir. Genç nüfusun az, doğum oranının az olduğunu gösterir L ülkesinde. Bunlara bakarak da bu ülkenin daha gelişmiş olduğunu söyleyebilirim. Yani L ülkesi daha gelişmiş bir ülke diyebiliyorum.